Yağmur şiddetli yağdı. Hem barajın üstünden yağış yağdı, hem bu taraftan köyün bu tarafından yağış yağdı. İkisi bir birleşince köy görünmüyor zaten doluyla karışık yağdığı için. Sel de tarlaları batırdı yani şu anda işi kalmadı. Komple suyun altına kaldı tarla. Aracın biri de istop etti. İstop edince ilk şeyde kaldılar. Arkadaki araç da onun arkasından geldi. O da öyle kaldı.
Buradan geldi, buradan geldi. Burada bir araba durdu. Önünde geçemeyince ben de mecbur kaldım durma.
Ya yağmur yağdı. Her taraftan sel geldi. Buralarda ekinlerimiz vardı. Biberler, domatesler, şeyler. Hepsini sel aldı yani. Şu tarafta var hasar. Derelerden gelen su her mahsulleri götürdü. Allah'tan gelen bir şey. Yapacak bir şey yok.